Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yeni bir Android dersi daha karşınızdayız. Bugün inşallah menülerden bahsedeceğiz. E, menüler bir sayfadayken e, şuradan emülatör üzerinden açılırken göstereyim. Şu tuş yardımıyla, yani menü tuşları yardımıyla daha doğrusu açtığımız küçük e, listeler diyelim. Onların üzerinden yaptığımız seç- seçmelerle, yani bir şey seçerek oradan bir işlem yaptırıyoruz. Bunlara yarıyor menüler. Şimdi onların nasıl kullanıldığını göreceğiz. Öncelikle bunlar için bir e, menü oluşturmamız gerekiyor. Menü dosyası res klasörünün altından ben oluşturdum buraya menü adında bir dosya. Ve e, isterseniz siz hem yani bu dosyanın kaynağına giderek, yani o mipmap'lerin falan olduğu yere giderek menü adında yeni bir dosya oluşturabilirsiniz. İsterseniz res'in üzerinden res üzerinden sağ tıkladıktan sonra Android Resource Directory diyerek oraya menü adında e, yeni bir klasör oluşturabilirsiniz buraya. Daha sonra bu menünün içine bir tane ben popup menü adında bir X M L oluşturdum. Sağ tıklıyoruz, bir tane X M L oluşturuyoruz burada. Menü Resource X M L diyelim mesela, popup menümüzü açalım. Test için oluşturdum sadece. Bu arada şu hatayı da alıyorsanız eğer Android Studio'da çok hani endişelenmenize gerek yok. Şuradaki spinner'ın üzerine tıklayıp A P yirmi üç yaptıktan sonra onu hata gidecektir. Ee, en sürümünden kaynaklanan, en son çıkardığı en sürümünden kaynaklanan bir problem. Ee, Android Studio sanırım hala tanınmadı falan. Öyle bir şeyler oldu. Ben de bilmiyorum niçin olduğunu ama o şekilde yaparsanız hata gidiyor. Şimdi ben buraya üç tane item oluşturdum. Siz de istediğiniz kadar item oluşturabilirsiniz burada. Bu oluşturduğum üç itemin birincisinin adı A, ikincisinin adı B, üçüncüsünün adı C. Yani A, B, C diye isimler verdim. İsterseniz ayarlar falan da koyabilirsiniz. Hani ayarların, e, nasıl yapılacağını falan şey yapabilirsiniz burada isterseniz. E, bu X M L oluşturmak bu kadar basit aslında. Bir tane, birer tane de I D verdik. Bunların üzerinde fazla daha söyleyecek, konuşacak bir şey yok. Birer tane de I D verdik. Menü A, menü B, menü C diye. Daha sonra tekrar geliyoruz. Burayı kapatıp, e, X M L kısmına da bir tane buton koydum ama bu buton biraz sonra değineceğim niye koyduğumu. Yani şu an o butonla bir işimiz yok açıkçası. Sadece şu menünün üzerine tıklayacağız ve açılacak yeni menümüz. Şimdi buraya bir metot override ediyoruz. Biliyorsunuz Eclipse kullananlarınız da vardır aranızda. E, nasıl override ettiğimizi sağ tıklıyorduk. Generate dedikten sonra, e, buradan Generate menüsü açılıyordu ve override methods deyip direkt ulaşabiliyorduk. Veya imleci nereye override edeceksek metodu oraya getirdikten sonra bu zıplayan imleci, daha sonra alt ve insert, insert, pardon, insert tuşlarına basarak O'ya basarak direkt override methods'a ulaşabilirsiniz. Buradan bizim, e, me-, override edeceğimiz metot on create, e, Option, hepsini yazmadan çıkmadı. On create option menu metodumuz, yani menü yaratma metodumuz, menü oluşturma metodumuz diyebiliriz. Create oluşturmak anlamında biliyorsunuz. Burayı siliyorum. Şuradaki return değerini. Daha sonra aşağıya yapıştırıyorum bunu. Ve bu return değerini true olarak döndürüyorum. Noktalı virgülümüzü koyalım. Boolean bir e, fonksiyon tanımlan şey pardon metot. Aslında diğer adı da fonksiyon ama metot tanımlanırken boolean olarak tanımlandığı için bir boolean değer döndürmemiz gerekiyor burada bizim. O yüzden hata aldık biraz önce. Ee, burada bir get inflate diyoruz hemen. Get menu inflater diyoruz, pardon. Get menu inflater dedikten sonra inflate diyoruz. Inflate Türkçe'de açmak anlamı, yani İngilizcesi daha doğrusu. Açmak anlamına geliyor. Bir şeyi açmak, genişletmek anlamına geliyor. Hani bomba infilak eder ya, onun gibi bir şey bu da. Pardon bir saniye. Mikrofonumla ilgili bir problem yaşadım. Kusura bakmayın. Ee, ve bu içine iki tane değer alıyor açıkçası. Bir tanesi menu res, yani bu e, şurada tanımladığım pop-up menünün uzantısı, yani oranın yolu. Bir tanesi de menü değerimiz. Burada yukarıda tanımlanan menü değerimiz. R nokta menü nokta pop-up menü dedikten sonra birinci e, de, değişkeni atamış oluyoruz aslında. İkinci değişkenimiz de yine menü değerimiz. Burada yapacağımız iş aslında bu kadar. Sadece bu şekilde basitçe tanımlayabiliyoruz. Şu an tanımladık ama hepsi için ayrı ayrı bir iş yaptırmadık. Ee, ayrı ayrı işler yaptırmak için de yine bir metot daha override etmemiz gerekiyor. Yine alt insert tuşlarına basıyorum. Override methods deyip bu sefer de bu sefer de on selected selected pardon, on option selected olması lazım. Ee, evet, on option item selected, pardon, çok özür dilerim. On option item selected metodunu override ediyoruz. Yine buradaki return değerini ben kesiyorum. Alta true olarak return değerimizi keselim. Yapıştıralım ve true olarak döndürü döndürüyorum. Çok mu heyecanlanıyorum anlamıyorum ki ben neden böyle yanlışlar yapıyorum. Galiba heyecanlanıyorum hala. Ee, burada bir switch case döngüsü oluşturabiliriz. Pardon. Evet, switch case döngüsü oluşturabiliriz. If else de yapabilirsiniz. Bir an ben if else yapayım diye düşündüm de. Yani fark etmez aslında. Ee, burada menülerimizin itemleri, yani itemlerimizin I D'lerini alacağız. Onun için buraya item nokta diyorum. Get item I D dedikten sonra her bir itemimizin yukarıda yukarıda pop-up menünün içinde tanımladığımız her bir itemimizin I D'sini, burada mesela menü A, menü B, menü C'yi alacağız. Onlara göre case'lerin içinde işlemler yapacağız. Case, case bir R nokta I D nokta I D nokta menü A olacak. Noktalı virgülü, pardon.
İki nokta üst üsteyi böyle koyalım da. Kopyalıyorum. Yapıştırıyorum, kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Menü C olsun bu da. Menü A olsun bu. Pardon, bu da B olsun. Doğru, A yaptık çünkü. Bunları da geçelim. Ee, şimdi gördüğünüz gibi A seçildiğinde, menü A, A menüsü seçildiğinde, yani üzerinde A yazan menü seçildiğinde ne işlem yapacaksak onu bu araya yazabiliriz şu an. B buraya, C buraya. Yazdığımız zaman da bizim için yapacaktır o işlemleri. Toast yollayalım bir tane. Yani şu an bir işlem yapmayacağız. Sizin hayal gücünüze kalmış artık kullanımı. Merhaba A yazsın. Toast'u seçelim buradan. C buraya yazalım ve buraya yapıştıralım. Buraya C diyorum. Buraya da B diyorum ben. Bu kadar açıkçası arkadaşlar. Menümüzü oluşturmak için kullandığımız bir onCreate Option Menu var. Onun içine get inflate menu inflater dedikten sonra inflate deyip menümüzün uzantısını ekliyoruz. Yani menümüzün yolunu gösteriyoruz. R menu resource'un içinde. Menünün içinde popup menü e, X M L'ini al bizim için diyoruz ve menü değişkenini orada tekrar, yani buradaki menüyü de buraya geçiyoruz ikinci parametre olarak. Alttaki seçildiği zaman ne olacak kısmına gelirsek on option item selected, yani o item seçildiği zaman bu itemin I D'sini almamız gerekiyor öncelikle. Ee, bu switch'in içinde item nokta get item I D dedikten sonra get item I D metoduyla birlikte orada seçilen menünün I D'sini alıyoruz ve hangi case'imizin içine uyuyorsa, o hangi case'imiz ise ona göre de işlemler yapıyoruz. Menü merhaba A B C yazdırdık biz sadece şu an. Ee, bir şey, başka farklı bir şey yapt-, yaptırmak istiyorsanız da tabii ki yaptırabilirsiniz siz. O sizin hayal gücünüze kalmış her zaman gibi. Şimdi bu uygulamayı çalıştırıyorum arkadaşlar. Ee, bunu çalıştırdıktan sonra fazla bekletmeyeyim sizi. Tekrar geleyim ben. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, uygulamamız açıldı. Menü seçeneğimize tıklıyorum şu an. Gördüğünüz gibi A B C adında üç tane list view gibi. Hani burada liste çıktı. B'ye tıklıyorum mesela. Merhaba B dedi. A'ya tıklıyorum. Merhaba A dedi. Ee, şu an bir de yukarıda menü şey tam, pardon. Ee, şurada buton tanımladım gördüğünüz gibi. Butonun ne işe yaradığını söyleyeceğimi söylemiştim. Ama hala söylemedim. Ee, şimdi buton kısmına gelelim. Ben bir tane buton tanımladım. Buraya da pop-up menüler nasıl oluşturulur onu göreceğiz. Pop-up reklamlar var aslında. İnternet sitesinde her zaman karşılaşıyorsunuz. Özellikle ben Fotomaç'ın sayfasında epey görüyorum bunu. Her girdiğimde bir pop-up reklam hemen çıkıyor karşıma. Ee, zaten size de çıkıyordur eminim. Bir tane buton tanımladım ben. Butona şimdi tıklama özelliği vermem gerekiyor. Pardon, buton diyelim. Set on click listener. New dedik. New on click listener dedikten sonra buraya bir pop-up menü oluşturmamız gerekiyor. Bunun aynısını açıkçası şunun aynısını, şurada oluşturduğum menünün aynısını bu sefer butonun yanında oluşturacağım. Bu bir de A P I on dokuz olması gerekiyor. Yani daha yüksek seviyeler için bu pop-up menü.
Ee, daha düşük olanları açmıyor mesela. Yani A P I'nizin seviyesi on yedi ise ya da on sekiz ise ya da on yedi ise, işte daha düşükse, pardon, büyük ihtimalle açmayacaktır. Büyük ihtimalle değil, zaten açmayacaktır. Ee, sanırım KitKat olması lazım. dört nokta sıfır nokta sıfır, en aşağısı on dokuz. Şu an benim kullandığım emülatör de zaten seviye on dokuzda. Şu, şunun ikisi mesela açmıyor şu an. E M U beş ve altı yazanlar. Emülatör yedi yazan dört nokta dört nokta ikiymiş. Özür dilerim. Bu KitKat olması lazım. Ee, bu açıyor ve bunun yukarısı açıyor. Bu pop-up menüyü. Diğerlerinden hata alacaksınızdır. Popup menü M dedim, eşittir e, new pop-up menü dedikten sonra buraya main activity nokta this deyip ilk parametremizi geçiyoruz. İkinci parametremiz e, görüntümüz, yani view'imiz V ve üçüncü parametremiz ise bunun nerede konumlanacağı bu pop-up menümüzün. Buna gravity, her zaman yani siz X M L'den de hatırlayacağınız üzere gravity'miz vardı. Buna e, no gravity, center ya da bottom diyebilirsiniz. Ben no gravity demeyi tercih ediyorum. E, M nokta yani M'in nasıl olacağını, nerede gözükeceğini belirledikten sonra inflate diyoruz ve e, yine M'in buradaki şurada olduğu gibi e, bu menümüzün içinde tanımladığımız gibi, ilk parametre olarak tanımladığımız gibi r nokta menu nokta pop-up menümüzün ismi yani veya menümüzün ismini geçmemiz gerekiyor burada. Onu göstermemiz gerekiyor. Ve son olarak da m nokta show diyoruz. Gösterebilmek için show burada çıktı. Tamam, şu an gösterecek. Peki bunlara nasıl tıklama özelliği vereceğiz derseniz de m nokta set on menu item click listener. Evet, en başta da çıktı. Ee, bu on menu item click listener'ın içine yani normal buton tanımlaması gibi bu şekilde boolean menünün, yani boolean metodun içine yine switch case döngüsü oluşturmamız gerekiyor. Ben hiç uğraşmak istemiyorum. Ee, dersi de daha fazla uzatmamak adına şuradaki switch case'in tamamını kopyalayıp getirip buraya yapıştırıyorum. Şu an aynı sonucu elde edeceğiz. Bu sefer pop-up menü ile birlikte tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar uygulamamızı. Ee, uygulama çalışırken de bilgisayar biraz yavaş zaten, epey sürecektir uygulamanın çalışması. Bir üzerinden geçelim isterseniz ne yaptık diye. Çünkü son kısmı biraz hızlı geçtim sanırım. Şimdi bir tane buton oluşturmuştum ben zaten. Dersin ta en başında, başlamadan önce hatta. Ve bu butonu tanımladım burada. Cast ettim. Daha sonra butona bir tıklama özelliği verdik ve bir pop-up menü tanımladık. Pop-up menünün içine üç tane parametre girdim. İlk parametrem benim sınıfımın adı. Main activity nokta class'ımın adı. Nokta this diyerek. İkinci parametre V, buradaki view parametrem ve son parametrem de gravity nokta no, no gravity. İsterseniz buraya farklı bir şey de yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü değer var. Bottom ya da center'ı da seçebilirsiniz. Nerede konumlanacağıyla ilgili. Gravity zaten biz X M L'in içinde kullanıyorduk. Daha sonra e, m nokta set on item click listener, yani her iteme tıklandığında, hangi iteme tıklandığında onu dinleyip ona göre bize bir iş yaptıracak olan e, metodu burada çağırdık. Override ettik ve Bunun içine oluşturduğumuz switch case ile birlikte de bunların aşağıda olduğu gibi, yani şurada on option item select'in içinde olduğu gibi I D'lerimize göre burada bir işler yaptırdık bunlara. <clears throat> Bakayım çalıştı mı? Tıklıyorum. Bu çalışınca ben döneyim arkadaşlar isterseniz ama çalışmıştı zaten. Ee, tıkladığım zaman kayboldu gördüğünüz gibi ama tıklıyorum burada B dedim mesela. B'nin içine tıklandığı zaman merhaba B dedi. Ya da C'nin içine tıklandığı zaman merhaba C demedi ama dedi şimdi. Veya alttaki ne bakalım hala çalışıyor mu? C'ye tıkladım. Merhaba C dedi. Menüler de bu şekilde arkadaşlar. Kullanılan birkaç tane daha menü tipi var ama hani e, onu da inşallah diğer derslerimizde <laughs> anlatalım. Çünkü bu ders hali hazırda zaten on beş dakikaya yaklaştı. on beş dakikadan fazla uzun da tutmak istemiyorum. Bunları bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem veya yanlış bir şey söylediysem kusuruma bakmayın. Bazen heyecanlanıp böyle olmayacak şeyler söylüyorum ama sizin e, yani artık onları da hor görmek gerekiyor. Neyse bugünlük bu kadar tekrar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.